Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Benim şu anda Wien Hauptbahnhof'ta olduğu doğrudur arkadaşlar. Hauptbahnhof'tan çekiyorum şu short videosunu. Evet arkadaşlar, Trabzonspor transferde bayağı <laughs> bayağı bir yol aldı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Pıskırdık yani.
Dışarıdayız ya.
Evet. Taha oğlumla beraber ee, Benjamin Bukara geldi takımımıza. Arkadaşlar, Benjamin Bukara Trabzonspor kulübümüze hayırlı olsun. Sevgili dostlar, sevgili canlar, arkadaşlar, sizlerden rica, Bayram özendi YouTube videolarımı izleyin. Vloglarıma bakın. Beğenin, abonelik ekleyin arkadaşlar. Eğer abonelik eklerseniz sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Sizlerden gerçekten abone olmanızı, bana destek vermenizi istiyorum. Abonelik parayla değil arkadaşlar. Bedava. Bedava. Çoklar, çok insanlar pa- parayla sanarlarmış maalesef. Parayla falan değil yani. Bedava. Onun için sizden sizden YouTube kanalıma abone olmanızı cani gönülden istiyorum arkadaşlar. Bugün de Cuma gününden dolayı Cuma gününüz mübarek olsun. Sevgili dostlar, şu anda Bahnhof'un içine girmiş bulunmaktayım. Bu videoyu da sizlere short videosu olarak sizlere göndereceğim arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi, selameti hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Bayram özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın. Şimdiden sizlere teşekkür ederim. Sevgili dostlar, sevgili canlar, sevgili Trabzonspor taraftarları. Şu Trabzon halkından videolarıma destek olmanızı istiyorum arkadaşlar. Videoma destek olun. Abonelik ekleyin. Hepinize Wien Süd Hauptbahnhof'tan iyi günler dilerim arkadaşlar.